Herkese merhaba arkadaşlar. Kelepir bir villa tanıtmaya geldim size. Daha önce de burayı tanıtmıştık ama eşyalar biraz karışıktı. Şimdi her şey yerli yerine çıkmışken tekrar bir tanıtmak istedim. Bakın bölgenin en uygun fiyatlı villasını izleyeceksiniz. 300 metrekare arsa içerisinde, hatta 310 metrekare arsa içerisinde İmbat sahiline çok yakın 2 kilometrelik mesafede Didim'in merkezindeyiz. Fiyat ne? Araştırın bu bölgeyi. Bakın evlere. 2 yıllık bir villa arkadaşlar. Havuzumuz geniş, full eşyalı satılık. Fiyatımız 13 milyon 500 bin TL. 13 milyon 500 bin TL ufak bir pazarlığımız var. Çok ufak bir pazarlığımız var. Sahip olabileceğiniz muhteşem bir villa, ayrı mutfaklı, full eşyalı şekilde alacaksınız. Bu fiyatlara artık bitişik nizam villalar satılıyor. Girdiğimizde araç park yerimiz burası. Şezlong konulmuş şimdi ama ön tarafta da geniş bir alanımız var. Oraya da park edebilirsiniz. Sağ tarafta geniş bir havuzumuz var. Geniş ve enine de büyük olduğu için rahatlıkla bu havuzda böyle jacuzzi gibi bir havuz değil. Rahat rahat hareket edebiliyorsunuz. Üst taraf zaten güneş kırıcılarla kapatılmış. Bahçe mobilyalarımız var. Evin etrafını bir gezelim. Sonrasında içeriye bakacağız. Ayrı mutfaklı kelepir fiyata fırsat bir villa. Gerçekten fırsat bir villa. Biz bu bölgede geziyoruz. Artık bitişik nizamların fiyatları 15-16 milyona çıkmışken tamamen müstakil bir villa sahibi olacaksınız ve eşyalı sahip olacaksınız. Ödeyeceğiniz para 13 milyon 500 bin TL. Ufak da bir pazarlığı var. Bence kelepir bir yer. Kaçırmayın arkadaşlar. Eğer böyle bir villa ihtiyacınız varsa bence burayı kaçırmayın derim. Arka tarafı tamamen böyle kaldırım taşıyla kapatmışlar. Çünkü yazın sadece kısa süreliğine geldikleri için otla çöple uğraşmak istememişler. Yer gerçekten güzel. 3 tane odamız yukarıda, ayrı mutfak, salon çok geniş, dev gibi bir salona sahipsiniz. Didim'in merkezinde sağlık ocağına, semt pazarına çok yakın mesafede güzel bir villa. Burası bence kaçmaz. Kaçıran da üzülür bu fiyatlara artık. Kaçıran gerçekten üzülür. Şimdi burası da yine yan bahçemiz. Mutfaktan çıkabileceğimiz bir alanımız var. Burayı isterseniz kapattırıp kış bahçesi tarzında da kullanabilirsiniz. Meyve ağaçlarımız var. Hemen şöyle bir duş alanını gösterelim. Güvenlik kamerası, alarm sistemi, her şey takılı. Havuzu doldurmadılar ki zaten kısa süreliğine geldiler. Cumartesi gidecekler. Bu yüzden havuzu doldurmadılar. Bir haftalığına geldiler. Havuz da aktif şekilde çalışıyor. Havuzun motoru falan her şeyi takılı arkadaşlar. Güvenlik kamerası, alarm sistemimiz de takılı. Böyle oturabileceğiniz bir alanınız da var. İstenirse burası tamamen de üst taraf kapatılabilir. Yağmurdan korumak için daha da güzel olabilir. Ev her şeyiyle satılık. Ayrı mutfaklı dedim. Çok da laf uzatmayalım. İçeriye geçelim. İnsanları da rahatsız etmeyelim. Böyle bir ihtiyacınız varsa bence kaçırmayın. Kelepir bir fiyat. Evet arkadaşlar, sıra içeride. Girişimiz gayet güzel. Salon mutfağa girmiyorsunuz. Sol tarafta vestiyer, sağ tarafta yukarıya çıkış merdivenleri. Merdiven altında bir lavabomuz, yine sol tarafta. Vestiyerden sonra salonumuz, sonrasında da mutfak alanımız var. Şöyle bir salonu gösterelim mi? Bir salonu gösterelim. Şu salonun hakkını verelim artık.
Böyle hep videolarda diyorlar ya küçücük salonlar koyuyorsunuz. Dev gibi salon arkadaşlar. Yemek masası sığdırılmış. 2 tane üçlü koltuk, bir tane tekli berjer var. Ve ortada bahçe mobilyasını da içeriye yerleştirdikleri bir alan var. Karşıda güzel bir televizyon ünitesi ve televizyonumuz var. Komple eşyalarla birlikte satılık. Klimalı bir ev zaten. Bütün odalarda da kliması mevcut. Tertemiz bir villa. Alarm sistemi hazır. Güvenlik kamerası hazır. Havuzlu 300 metrekare arsa içerisinde bence fırsat niteliğinde kaçıranın üzülebileceği bir ev. Çünkü bu rakamlara bir daha bulma şansımız yok. Bu bölgede yok arkadaşlar. Çünkü merkezdeyiz. Bakın Efeler Mahallesi'nin merkezindeyiz. Yani böyle gidip de Hisar Mahallesi'nin uç noktalarında bir villa tanıtmıyorum size. Tabii yerleşim planını siz kendinize göre ayarlarsınız. Gayet güzel bir televizyon ünitesiyle birlikte şık duruyor. Devam edelim. Şu merdiven altı lavaboyu bir gösterelim. Bakın böyle bir lavabomuz var. Alt katta oda olmadığı için sadece misafirlerin kullanabileceği, seramikler çok hoş duruyor. Duvardaki seramikler çok güzel. Masraf yok. Sıfır masraf. Sıfır masraf. Siz sadece kişisel eşyalarınızı alıp geleceksiniz. Gelelim mutfak kısmına. Bakın mutfak da tertemiz. Güzel bir mutfağa da sahip olacaksınız. Tabii mutfak dolabını çok geniş tuttukları için giriş kısmı dar gözüküyor ama değil arkadaşlar. Karşıya da masa sığdırmışlar. Gayet güzel çimstone bir tezgah var. Ve buradaki bütün eşyalar Beko marka. Hepsi de sıfır ayarında. 2 yılda sadece burası toplasanız 2 ay kullanılmadı. Öyle düşünün. Dışarıdan da zaten göstermiştim. Orayı istenirse kapatıp kış bahçesi gibi de kullanabilirsiniz diye. Tavan yüksekliği de çok güzel. Eşyalar da güzel. Sebiline kadar her şey var. Tezgah çimstone, tezgah arası da çimstone. Şimdi birazdan merdivenleri göstereceğim. Merdivenler de çimstone. Buzdolabı geniş seçilmiş. Burada da böyle bir alan var. Tabi buraya kullanmadıkları malzemeleri koymuşlar. Ama güzel bir yemek masası da buraya 3-4 kişilik rahatlıkla sığar. İşte gelelim şu merdiven kısmına. Ben çimstone merdivene bayılıyorum. Gerçekten hoş duruyor. Güzel duruyor. Üst taraf beyaz. Öne bakan yanak kısımları da antresit renkte çok güzel olmuş. Gerçekten harika. Gelelim üst kata. Şimdi üst katta 3 adet odamız var. Güzel bir banyo lavabomuz var. Hepsine tek tek bakacağız arkadaşlar. Daha önceki çekimde her şey bir yerdeydi. Tam olarak anlatamadık. Buradan çatıya çıkışımız var. Onu söyleyelim. Evin içerisinden çatı çıkışımız mevcut. İlk odamız sol tarafta. Şimdi abimizin 4 tane çocuğu var. Bu yüzden böyle bir yatak koymuş buraya. Bakın 3 tane tekli yatak. Yani double'ın da double'ı bir yatak ve rahatlıkla sığmış. Artı karşıda bir dolabımız, burada yine bir komodinimiz ve klimamız, televizyonumuz, her şeyimiz burada hazır. Birazdan diğer cepheden de göstermiş olacağız. Şöyle bir balkonu gösterelim önce.
Gayet güzel bir balkonumuz var. Arka balkon kullanır mısınız bilmiyorum ama balkon olması tabii ki olmamasından çok daha büyük bir avantaja sahip. Gayet güzel. Devam edelim. Bak şurası görüyor musun? Bak şuraya kadar dolap mesela devam edebilir. Dolap sığmış. 3 tane de yatak var, tekli yatak. Böyle oda genişliğini başka bir villada bulma şansımız yok bu fiyatlara satılan villalarda. Devam edelim. Onun çaprazında banyo lavabomuz var. Şimdi kapının tam arkasında klozet kısmımız var arkadaşlar. Gayet geniş bir seramik. Duşakabinlerdeki giderler de geniş tutulmuş. Seramik çok hoş ama. Rengarenk güzel bir seramik seçilmiş. Çamaşır makinesi yerimiz. Üst tarafta böyle bir ısıtıcı var ama kurutma makinesi de isterseniz koyabilirsiniz. Verona'nın muslukları kullanılmış. Tertemiz boydan cam yapılmış. Buzlu cam. Bak gözükmüyor. Dışarıdan içerisi, içeriden dışarısı gözükmüyor. Havalandırmalar dışarıya verilmiş. Takas teklifi yok arkadaşlar burada. Takasa girmiyorlar. Acil satıp gidecekler. Bu yüzden fiyat da uygun tutuldu. Devam edelim, diğer odaya bakalım. Gayet geniş. Burada da iki tane tekli yatak yerleştirmişler. İki tane komodin yine burada mevcut. Güzel bir gömme dolap alanımız var. Orayı da göreceksiniz. Klimamız da şu an çalışıyor. Fransız tarzı bir balkonla birlikte güzel duruyor. Bir yer değiştirelim seninle, hemen gösterelim. Burada da geniş bir dolabımız var. Tabii her yeri her yere bıraktıkları için biraz böyle yarın bir gün gidecekler. Eşyalar da var. Çok da böyle dolapları falan açıp göstermek istemiyorum eşyalardan dolayı. Şöyle köşeden bir göstersene. Köşeden bir göster. Şu genişliği bir göstermeye çalışalım. Hissettirelim insanlara bu genişliği. Balık sırtı laminant kullanılmış. Güzel olmuş bak. Bu çok güzel. Zeminde de gayet şık. LED spot aydınlatmalarla birlikte hazır bir villa. Gelelim diğer odamıza. Şimdi balkona çıkmayacağız burada. Neden? Orada çamaşırlar serili çünkü. İnsanların özel eşyaları var. Göstermeyelim. Şöyle köşe kısımdan bir çekimi yapalım odanın. Ebeveyn banyolu bir oda arkadaşlar burası. Klimayı buraya yerleştirmişler. Dolabı buraya almışlar ama bence yatağın yeri tam tersi olacak. Dolabı da karşı tarafa sığdıracağız. Çok daha güzel olur. Çift kişilik bir yatak sığdırılmış. Artı bir banyo lavaboya sahipsiniz. Şöyle bir gösterelim. Bak burada cam yine dışarıya verilmiş. Şurayı tam açtığımda net göreceksiniz. Geniş, kullanışlı bir banyo lavabo. Duşakabinin içerisi de boydan boya olduğu için geniş olmuş. Bu ışık nereye yakıyor? Bunun içerisinde de led aydınlatma varmış. Spot aydınlatma. Gayet güzel bir oda değil mi? Geniş, kullanışlı bir oda arkadaşlar. Şöyle bir koridor kısmını tekrar bir gösterelim mi? Bakın 3 tane odamız burada. Bir odamızda, pardon özür diliyorum. 3 tane odamız burada. Aşağıda da salon mutfak ayrı. Aslında salon mutfağı birleştirip tamamen aşağıya da bir oda yapılabilirmiş ama daha geniş kullanılsın diye yapmamışlar. Şöyle salonu tekrar gösterelim, videoyu da bitirelim. Bence bu evin en güzel yeri salon arkadaşlar.
Bir de zaten zamanınızın çoğunu salonda geçiriyorsunuz. Sonuçta odaya sadece yatmadan yatmaya insanlar gittikleri için bu salon ve mutfak kullanım alanları, bahçe kullanım alanları ev alma konusunda çok daha iyi fikirler veriyor. Çünkü bahçede geniş geniş oturabileceğiniz bir alana sahipsiniz ve salonda da böyle geniş bir alana sahipsiniz. Bu büyük bir avantaj. Tabii ki evde her şeyin yapılı olması da büyük bir avantaj. Yani siz burada elektrik su aboneliğinizi sadece üstünüze alacaksınız. Başka bir masrafınız olmayacak. Isıtıcı taktırmayacaksınız, çanak antenle uğraşmayacaksınız. Bahçenin işte peyzajıyla ya da duvarların üstündeki o çimçitlerle falan hiçbir şeyle uğraşmayacaksınız arkadaşlar. Sadece bavulunuzu alıp geleceksiniz. Gelmeden biz size bu evi temizleteceğiz. Hazır hale de getireceğiz. Sürçülisan ettiysek affedin. Fiyatımız 13 milyon 500 bin TL. Çok ufak bir pazarlığı var. Bence mantıklı, güzel bir villa arkadaşlar. Alıcısına şimdiden hayırlı olsun.